Mercer firmasının bu sene 26.sını gerçekleştirdiği yaşam maliyeti araştırmasının sonuçları açıklandı. 5 kıtada 209 şehri kapsayan çalışmada dünyanın en pahalı şehirleri açıklandı. Listenin başında Çin Halk Cumhuriyeti'nin Hong Kong'u yer alıyor. Hong Kong'da 109.657 kişi başına 1 milyarderin düşmesiyle dünyadaki kişi başına düşen en çok sayıda milyarder barındıran şehirlerden biri olma unvanını taşıyor. Hong Kong'un kapitalist karma hizmet ekonomisi vardır. Düşük vergiler, pazara az hükümet müdahalesi ve yerleşik bir uluslararası finans pazarı Hong Kong ekonomisinin ana özelliğini teşkil eder. Yaklaşık 373 milyar Amerikan doları değerindeki gayri safi yurt içi hasılatı ile dünyanın en büyük 35. ekonomisidir. Buna rağmen Çin'de en yüksek asgari ücret aylık 318 ABD doları denk gelmektedir. Bir aylık ev kirası ise 10.000 Hong Kong dolarına başlıyor. Bir adet ekmeğin fiyatı 18 Hong Kong dolarına eşit. İkinci sırada yer alan Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat. İşsizlik oranının çok yüksek olduğu Aşkabat'ta şehrin %70'i işsiz. Para birimi manat olan Türkmenistan'ın 1 manat ABD doları karşılığında 0.30 sent civarına denk gelmektedir. Türkmenistan gerek elektrik üretimi gerek diğer enerji kaynakları özellikle de doğalgaz açısından zengin bir ülkedir. Ülke ekonomisinin temel taşı pamuk, doğalgaz ve petrol oluşturmaktadır. Yanlış politika, yolsuzluk ve israf yüzünden sürekli krizin dibini vuran Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat en pahalı ikinci şehirdir. Megapol bir bölgede olan Tokyo'nun en büyük kentidir. Aynı zamanda son yapılan araştırmalara göre yaşamın en pahalı olduğu kentlerden biridir. Tokyo büyük bir uluslararası finans merkezi olup dünyanın en büyük yatırım bankaları ve sigorta şirketlerinin birkaçının merkezini barındırmaktadır ve Japonya'nın ulaşım, yayımcılık, elektronik ve yayıncılık endüstrisinin merkezidir. Bir Japon yeni 108 ABD dolarına eşit, asgari ücretin aylık ortalama 190 bin yen olan Tokyo'da 1 litre sütün fiyatı 198 Japon yeni, bir yatak odalı dairenin aylık kirası ise 90 bin Japon yeni civarındadır. İsviçre ekonomisi dünyanın en stabil ülke ekonomilerinden biridir. İsviçre ülkelerin gayri safi yurt içi hasılası sıralamasında 20, kişi başına düşen milli gelir sıralamasında ise 4. sıradadır. Ülkede en çok insan ticaret ve finans gibi hizmet sektörlerinde çalışmakta. İsviçre ekonomisinin diğer iki önemli sektörü ise turizm ve endüstri oluşturur. İsviçre asgari ücret bakımından Avrupa ülkeleri sırasında en üst seviyelerde olan ülkelerin başında gelmektedir. Ortalama hayat seviyesi en yüksek ülkelerin aralarında bulunmaktadır. Para birimi de dolardan değerlidir. Ortalama çalışan ücretleri 5000 ile 7000 frank civarındadır. Bu rakamdan daha düşük çalışan işçi ve hizmetli bulunmamaktadır. Ekvatorun 137 kilometre kuzeyinde yer alan bir ada ülkesi olan Singapur, Kuzeyde Malezya'nın Johor eyaleti, güneyde ise Endonezya'nın Riau adaları ile çevrili dünyanın az sayıdaki şehir devletlerinden biridir. Singapur ekonomisinin büyük bir kısmı ticarete dayanır. Ayrıca ulaştırma, bankacılık, sigortacılık, haberleşme, tamirat ve depolama gibi hizmetlerden de önemli ölçüde gelir elde edilmektedir. Singapur ekonomisinin dayandığı diğer önemli gelir kaynakları ise endüstridir. Kişi başına düşen milli gelirde dünyanın 6. zengin ülkesi, dünyanın bu 20. en küçük ülkesinde ise ortalama kişi başı yıllık gelir 56.522 dolardır. Çevreyi korumak ve insanların toplu taşıma araçlarına daha yaygın kullanılabilmesini sağlamak için araç fiyatları çok yüksek tutuluyor. Ev fiyatları 300.000 Singapur doları iken araç fiyatları 150.000 Singapur doları civarında.